Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle griye basmadan evime gitmeye çalışacağız. Yani hazırsanız geçiyorum. Hadi. Yani laciverte gidelim. Arkadaşlar bu arada oyunun yani kurulu yok. 3 tane hakkımız var bu arada. Evet. Şöyle. Oo! Evet. Gidelim gidelim gidelim. Ama burası hepsi gri. Ben gidemem ki. O zaman süpürge çıkaracağım arkadaşlar. Evet, süpürge <laughs> çıkaracağım. Heh. Gideyim bari. Şöyle beyaz var, beyazlığa gideceğim. Heh. Ay ay ay. Neyse arkadaşlar gidelim. Var ya kırmızı halı çok güzel. Arkadaşlar bu arada sesi biraz kötü. Hastayım çünkü. Yani yeşil kaydıraktan gidelim. Evet. Var ya çok uzun. Evet. Heh, geldik. Of çok sıkıcı. Ay geldik geldik bu sefer. Neyse şöyle kenarda geçeyim. Neyse ortaya. Ve arkadaşlar geldik geldik. PKXD bitiyor. Bye.